Söyledikleriniz nesihi olumsuz diyor ya da yalanlıyor.
Ben değil, korunmuş levha.
Evet.
Nesih'i yalanlayan o.
Evet.
Önce şunu bir okuyalım. El-Kurtubi, Rad suresini yorumluyor. Önce ayeti okuyayım. Allah dilediğini siler, ana kitap onun katındadır.
Hı hı hı. Evet.
Dilediğini siler, ana kitap onun katındadır, tamam mı? El-Kurtubi diyor ki, buradaki ana kitap korunmuş levhadır.
Hı hı. Evet.
Kurtubi şöyle devam ediyor. Levha değişikliğe uğratılamaz, değiştirilemez.
Hmm.
Ah! Aha! Madem ki levha değişikliğe uğratılamaz, o zaman sorarım size, nesih kavramı ne oluyor? Korunmuş levha Allah'ındır.
Hı hı.
Onlar böyle demiyorlar mı?
Diyorlar.
Ayrıca değişikliğe uğratılamaz diyorlar. O halde nesihle değiştirilmiş olan nedir? İşte en önemli soru bu.
Hmm.
Cevabı kimin için önemli? Bizim için mi, Müslümanlar için mi?
Evet. Evet.
<clears throat> Ciddi. Çok ciddi bir soru.
Gerçekten önemli bir soru bu.
Elbette. Durun, daha hepsini bitirmedim. <clears throat> El-Kurtubi tefsirine şöyle devam ediyor. <clears throat> Bununla birlikte değişikliğe uğratıldığı söylenmektedir. Yani önce değiştirilemez diyor, ardından değiştirilmiştir. Bazı İslam kitaplarının en büyük sorunu bu arkadaşım. Önce bir görüşü savunuyorlar, sonra da zıttını.
Hı hı.
En sonunda da konuyu, doğrusunu Allah bilir diyerek noktalıyorlar. Öyle ama biz Allah'tan bir şey duymak istiyoruz. Hı?
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet.
Çok sorunlu bir konu bu. Dinleyin şimdi. El-Taberi ki büyük müfessirlerden biridir. Aynı ayetle ilgili olarak diyor ki, aslında kitap iki tanedir.
Hmm.
Bir tanesinde Allah dilediği yeri değiştirir, dilediği yeri değiştirmez. Diğer kitapsa Ümmül kitaptır. Görüyor musunuz? Açıklamalar yepyeni sorunlar doğuruyor. Demek ki Allah'ta iki kopya var. Biri eski, diğeri güncellenmiş. Bu yorum insanı böyle konuşturuyor işte. Olacak şey mi bu? Olmaz. Çok sorunlu bir konu.
Hı hı.
Çözümü var mı bilmiyorum. Büyük bir sorun.
Evet.
Sonuncu tehlikeye geldik. Şu ana dek kaçını saydık? Dördünü saydık.
Evet.
İlki Nesih'in Tanrı'nın her şeyi bilme gücüyle çelişmesi.
Evet. Hı hı.
İkincisi her şeyi yapabilme gücüyle çelişmesi.
Evet.
Üçüncü tehlike neydi peki?
Az önce değinmiştik.
Kur'an'ın ayetlerinin kusursuzluğundan söz etmiştik yanılmıyorsam.
Evet, Kuran ayetleri. Kusursuzluk. Kusursuzlukla çelişiyor. Sonra da korunmuş levhayı söyledik. Beşinci tehlike, nesihten ve dilediğini unutturmaktan söz eden ayetle. Bir başka Kuran ayeti arasında ortaya çıkan çelişkidir. Ki bu da çok önemli bir ayettir. Nisa suresi 82. ayetten bahsediyorum.
Hı hı, hı hı.
Der ki, hala Kur'an'ı anlamaya çalışmıyorlar mı? Eğer o Allah'tan başkasından gelseydi mutlaka onda çok aykırılıklar bulurlardı.
Aykırılıklar.
Evet, başkasından gelseydi şartlı cümle.
Hı hı.
Şartı budur. Olacağı budur. Şartlı yan cümle başkasından gelseydi.
Onda çok aykırılıklar bulurlardı.
Olacak olan onda aykırılıklar bulurlardı.
Evet.
Pekala. Büyük İslam bilginlerinin ve nesih uzmanlarının tanıklığına dayanarak içinde aykırılıklar bulunan sureleri saptadık. 71 sure. Sözünü ettiğimiz 71 sure. Bütün Kur'an'ın %62,28'ine karşılık geliyor.
%62'sine
%62'sinden de fazla aykırılık var.
aykırılık var.
Sorarım size, bu sayı büyük bir aykırılık sayılmaz mı?
Hı hı.
Büyük bir aykırılık değil midir? Bu şartlı cümle, düşünen ve akla saygı duyan her insana çok acil ve kaçınılmaz bir soru sorduruyor. Burada şartlı cümle var.
Evet.
Burada da olacak olan, evet, aykırılıklar var ve bunu nesih uzmanlarının tanıklığına dayanarak söylüyoruz. Madem bu kadar çok aykırılık var, bu kitap nereden geliyor? İnananların imanlarını zayıflatmaya çalıştığımız düşünülmesin diye bu soruya cevap vermeyi sevgili izleyicilerimize bırakıyorum. Ancak onlardan bir ricam olacak. Oturup düşünmelerini istiyorum. Ve bastıkları yeri bilmelerini, acaba sağlam mı? Rab Mesih ne güzel söylemiş.
Hı hı.
Demiş ki, işte bu sözlerimi duyup uygulayan herkes, evini kaya üzerinde kuran akıllı adama benzer.
Hı hı. Çok güzel.
Kaya üzerinde, sağlam, sabit.
Hı hı. Evet.
Yağmur yağar, rüzgar eser, sular yükselir, ev yıkılmaz. Ancak evini kum üzerinde kuranların evleri en ufak bir rüzgarda yıkılacaktır.
Hı hı.
Bizi izleyenlere şunu sormak istiyorum. İnancınız nasıl bir temel üzerine kurulu?
Hı.
Sabit mi? Yoksa her daim sallantılı mı? Söz konusu olan sonsuz yaşam aziz dostum.
Evet.
Bir gerçeği izleyenlere tekrar etmek istiyorum. İnsan yaşamı dünyadaki her şeyden değerlidir.
Evet.
Kutsal kitap bu konuda ne der? İnsan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun ona ne yararı olur?
Hı hı. Evet.
Ruhunuz kıymetlidir.
Hı hı.
Öldükten sonra nereye gideceksiniz? Bunu bilmelisiniz. Bir meçhule mi? Sadece umarak ve dileyerek mi oraya gideceksiniz? Bilmeden sadece duyduklarınızın peşine takılarak mı?
Siz ölümden sonra nereye gideceğinizi biliyor gibi konuşuyorsunuz.
Rab Mesih kurtuluşa ve sonsuz yaşama giden yolu açıkça ortaya koymuştur.
Hı. Evet.
Yüce Tanrı'nın lütfuyla ve Rab Mesih'in iyiliğiyle sonsuz yaşam bizimdir.
Hı hı. Evet.
Öyle olmasa Mesih niçin gelsin?
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet.
İşte bu yüzden buradan Müslüman arkadaşlara seslenmek istiyorum. Dinin önemli konularından biri olan ve kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken nesih kavramıyla ilgili olarak Müslüman arkadaşlara bir çağrıda bulunuyorum. Deve kuşu gibi davranıp ortadaki sorundan kaçmak için kafanızı kuma gömmeyin. Derdinize çare olmaz.
Hı hı.
Çünkü avcı gelecek ve asıl tehlike de o.
Doğru.
Şimdi arkadaşım, İslam bilginlerine buradan sesleniyorum. Bu sorunlu ve ciddi konuları <clears throat> yanıtlasınlar. Kahire'de basılan İsbu dergisi bunu yapmıştır. Ve demiştir ki, Kuran kendisiyle çelişiyor. Derginin vardığı sonuç bu. Nesih ve mensuh ayetlerle ilgili bir tartışmanın ardından Kur'an'ın kendiyle çeliştiğini, kendi esaslarını ve akıl yürütmelerini zayıflattığını öne sürmüşler.
Kim söylemiş bunu?
Emir Nasıf, Kahire'de yayınlanmakta olan İsbu adlı derginin 19 Ocak 2004 tarihli sayısında hem de o sıralar El Hayat televizyonunda yayınlanmakta olan programımızın ilk bölümlerini izledikten hemen sonra söylemiş. Demiş ki, nesih üzerine yapılan tartışmadan çıkan sonuç, Kur'an'ın kendisiyle çeliştiği, tekrar ediyorum, Kur'an'ın kendisiyle çeliştiği ve kendi içeriği ve esaslarını sarsarak zayıflattığıdır.
Hmm.
Benim yapabileceğim tek şey Allah'a dua etmek. Zihinleri açsın ve yürekleri aydınlatarak dönüştürsün ki insanlar gerçeği bilsinler. Bu gerçek her şeyden kıymetli.
Evet.
Rab Mesih demiş ki gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. O yüzden tüm kalbimle dua ediyorum. Sevgili Müslüman arkadaşlar, kendi ruhlarının kurtuluşu için ve sonsuz yaşamları için düşünsünler. Böylece kitabın da dediği gibi insanlar bol yaşama sahip olabilirler. Okuyun, kutsal yazıları araştırın çünkü onların içinde sonsuz yaşamı bulacaksınız. Araştırın. Örneğin Kur'an'da Mesih'ten öyle söz edilmiştir ki, bu sıfatlar başka kimsede kullanılmaz. Mesih'i Kur'an'dan okusunlar.
Evet.
Kişiliğini Kur'an'dan okuyup